Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde daha önceden anlatımını yaptığımız sadece not defteri ile web sitesi yapımı dersinin devamı niteliğinde olan ikinci videoyu çekeceğiz, çekiyoruz. Ee, bu ikinci videoyu yapmamızın nedeni YouTube kanalı üzerinden ve Facebook sayfamız, beğen sayfamız üzerinden veya web sitesi üzerinden yapılan yorumlarla alakalıdır. Ee, daha önceki çektiğimiz derste bazı özellikler, özelliklerden bahsetmiştik. Ama bu derste daha ayrıntılı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Böylece arkadaşlarımızın sordukları sorulara da cevap vermiş olacağız. Daha önceki videoyu izleyen arkadaşlar birçok soru sordu. Tabi bu soruların hepsine e, cevap vermemiz e, kolay olmuyor. O yüzden ben daha öncelikli olan soruları cevaplamaya çalışacağım. Bu sayfaya gelebilmek için web sitemize girdikten sonra arama bölümünden sadece not defteri bile yazsanız çıkacaktır. Ee, o başlığı buluyorsunuz ve bu sayfaya giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra anlatımını yaptığım, videoda anlatımını yaptığım dersin dosyasını bilgisayarınıza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bunu masa üstüne alalım. Çünkü eski çalışma üzerinden devam edeceğimiz için evet, buraya yapıştırıyorum. Daha önceki çalışmamızın üzerinden devam edeceğimiz için baştan dersi sarmayalım diye yapıyorum. Buraya dosyaları WinRAR yardımıyla çıkartıyoruz. Evet. Daha önceki dersin dosyaları bu şekildeydi. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi sayfamızda, diğer sayfalarımızda hazır. Evet. Bu çalışmaya <clears throat> devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir şey var. Daha önceki çalışmayı biz not defteri üzerinden yapmıştık. Evet, gördüğünüz gibi kodlarda e, küçük hatalar bile olsa, atıyorum şuradaki bir tırnak işaretini yanlış yapsanız e, site e, tam anlamıyla görüntülenemeyebilir. O yüzden not defteri de çalışmak oldukça zordur. Peki biz bunu e, daha anlayabileceğimiz bir şekilde yine not defterine benzer bir programla nasıl yapabiliriz? Onu anlatalım. Not defterinde de yine tabii ki bu sonraki yaptığımız işlemleri yapabileceğiz. Bunun için arkadaşlar not defterine benzer programdan bahsetmiştik. Bu program bu program Notepad plus plus adlı bir program. Bunu internetten temin edebilirsiniz. Google'da arama motoruna Notepad plus plus yazdığınızda, yani artı artı yazdığınızda e, Notepad'in daha gelişmiş versiyonuyla karşılaşacaksınız. Biz hemen bu programı çalıştıralım. <clears throat> Ben küçültüyorum pencereyi. Notepad penceresini. Bu bizim klasörümüz. Bu da bizim e, internetten indirdiğimiz sayfalar. Bunu, bu çalışmayı bu e, not defterine çalıştırmak için sürükleyip bırakabiliyoruz. Sadece index H T M L sayfası var. Diğer sayfaları da yine buraya değil, içeriye değil de şu başlığa sürüklerseniz her bir sayfayı orada görebileceksiniz. Evet. Bütün sayfalar burada. Şimdi burada göstermemizin nedeni not defterinde dikkat ederseniz bunu bir de not defterinde açalım. Evet, şunu kapatıyorum. Not defterini açtığımızda herhangi bir tırnak işaretini yapmadığımızda çok fazla fark edemiyorsunuz. Yani bu şu tırnak işaretinin eksikliğini veya şuradaki e, etiket kapatma işaretinin eksikliğini fark edemiyorsunuz ve hocam ben sizin söylediklerinizin aynen yaptım ama sitem görüntülenmedi diye bazı yorumlar e, geliyor. Sanki biz yanlış yapmışız gibi bu şekilde e, bazı sorular geliyor. Nedeni de not defterinde çok dikkat edemediğimiz için bu e, küçük ayrıntılar gözlerimizden kaçmasından dolayı bu hataları yapıyoruz. Peki bize bu eski not defteri fazla bir şey kazandırmadığını söylüyoruz. Yeni not defteri bize neler kazandırıyor? Evet arkadaşlar, bakın tırnak içine alınan e, özelliklerin hangi renkte yazı, yapıldığını veya bu tırnak işareti olmasaydı e, nelerin olacağını ayrıntılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakın, tırnak işareti olmadığında kırmızı renkli olduğunu görebiliyoruz. <clears throat> Veya eşittirlerin olmadığında gördüğünüz gibi yandaki etikete benzemiyor. Aynı e, parametre olduğu halde birbirlerine benzemiyor. Neden? Bir eksiklik var. Eşittir konulmamış. Örneğin buradaki kapatma işaretini yapmadığınızda bakın T R'nin kırmızı, normalde mavi olan T R işaretinin kırmızı olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da sizi uyarıyor. Dolayısıyla hatalarınızı daha iyi görmenizi sağlayan bir program. <clears throat> Evet. Bunu kullanmanızda tabii ki e, fayda var. E, eski not defterinizden e, bırak bırakmanızda ve yeni e, not defteri Notepad plus plus'ta çalışmanızın öz, e, nedenleri bu şekilde açıklayabiliriz. Şimdi e, web sayfamıza bir bakalım. Index sayfamıza. Evet. Gördüğünüz gibi şurada bir e, resim varmış gibi, aslında resim yok ama resim varmış gibi bir gösterim var. Gösterim hali var. Bu da hatalı bir gösterimdir. Nedenine gelince banner kısmında e, şurada açtığımız banner alanında şurası bir resim var aslında ama bu resmi bilgisayar, yani bu kod resmi o klasörün içinde bulamıyor. Çünkü klasörümüzün içinde resimle alakalı, hatta şöyle söyleyelim, resmin adı nokta J P G ile, J P G ile alakalı bir dosya bulunmadığı için bu dosyayı nasıl gösteriyor? Burada resim eksik halini görebiliyorsunuz. Peki biz banner'a bir resim nasıl ekleyeceğiz? Hemen o alanın boyutlarına bakıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yüksekliğimiz ne kadar? yüz elli height. Genişliğimiz, yani çalışmamızın genişliği ne kadar? dokuz yüz altmış. Dolayısıyla şuradaki çalışmanın genişliği dokuz yüz altmış, yüksekliği ise kaçtı? yüz elli. Ona göre bir çalışma yapalım. Photoshop programını açıyorum. File, New, Genişliğimi dokuz yüz altmış, yüksekliğimi de yüz elli yapıyoruz. OK tuşuna basıyorum ve böyle bir çalışma geldi. Photoshop derslerimizden de bu çalışmaları yapabiliriz. Hemen hızlıca, tabi dersimiz Photoshop olmadığı için bunu hızlıca yapmak istiyorum. Resim nasıl eklendiğini görelim diye. Evet. Bu resmi File, Save, masa üstüne J P G türünde, ismini de banner yapıyorum. Masa üstüne kaydettik. Evet. Çok pencere olduğu için. Evet. Resmimizi e, bir bakalım. E, neredeymiş? Evet, resim burada. Bu resmi çalışması için ne yapmamız lazım? Bizim çalıştığımız klasörün içine, yani dosyalarımızın, indeks dosyamızın, diğer dosyaların bulunduğu klasörün içine atmamız gereklidir. En büyük önemli özellik budur. Yani bulunduğunuz sayfalar, sayfaların bulunduğu yerle resim aynı yerde olmak zorunda. Evet, bir yenileyelim. Evet, resmi göremiyoruz. Nedeni ise büyük bir ihtimalle böyle hatalarda karşılaştığınızda resmin bakın ismi bizim klasördeki isimle aynı olmak zorunda. Buraya ne yazıyoruz artık? Banner nokta J P G'yi de resmin türü olarak unutmamanız lazım. Peki hocam ben resmin türünü nasıl öğreneceğim diyorsanız bakın burada JPEG türü yazıyor. Şuradan ayrıntılar kısmından resmin hani büyük olduğu zaman göremeyebilirsiniz ama üzerine tıkladığınızda altta açıklama kısmında yazar. Ama ayrıntılar kısmını görmek istiyorsanız ayrıntılarda resmin türünü veya burada da görebiliyorsunuz. Şimdi çalışmamızı yenileyelim. Evet. <clears throat> Tabi dosyamızı kaydetmedik. Dosyamızı da kaydedelim. Bunlar hep karşılaşılan hatalar. Biz de yapabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi resmimizi eklemiş olduk. Birinci konumuzu hallettik. <coughs> İkinci konumuz, sorulardan bir tanesi resim nasıl ekleyebilirizdi. İkinci konumuza gelelim. Burada arkadaşlar ben daha önceden bir çalışma yapmıştım. Gelen sorularla alakalı. Evet. Birinci konu web sitenize resim eklemeyi hallettik. Burada ekleme kodumuz var. Tabii şurası yüz elli olacak. Evet. İkinci konu web sitemize müzik ekleme kodlarından bir tanesiydi. Bu kod arkadaşlar şu aşağıda bahsedilen koddur. Bunu sitemize kopyalıyoruz. Tabi bu kodun çalışması için eski browserlar, yani Chrome, atıyorum Opera, Mozilla gibi ya da Internet Explorer gibi browserların çok eski sürümlerini, yani yedi gibi sürümleri olmaması lazım çalışması için. Yeni sürümlerde çalışan bir koddur, script kodudur. Bunu arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Çalışmamızın index <coughs> index dosyamızın head ile head arasına atıyoruz. Tabi burada title'dan sonra enter'a basarak aşağıya indiriyorum head kodunu, kapama kodunu. Şu araya head ile head arasına yapıştırıyorum. Evet. Yapıştırdık. Burada audio dosyasını kaynağı source S R C kaynaktır. Müzik nokta M P üç dosyasını bilgisayar arayacak. Yani kod arayacak. Bulduğu zaman çalıştıracak. Bu loop da tekrar etmedir. E, müzik bir kere mi tekrar etsin, birkaç kere mi? Burada onu ayarlayabiliyorsunuz. Bu loop tekrar e, kısmıdır. Onu true yaparak, yani evet e, diyerek, doğru diyerek tekrar etmesini sağlıyoruz. Peki müzik M P üç dosyamız klasörümüzün içinde mi? Hemen ona bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi burada sadece resim var. M P üç müzik nokta M P üç dosyamız yok. Onu hemen daha önceden hazırlamıştım. Evet. Kontrol C ile ne yapıyoruz? Bizim klasörümüzün içine yapıştırıyoruz. Bakın resim de aynı yerde, müzik de aynı yerde. Peki müziğin ismi ne? Gitme diye bir müzik. Evet, bu dosyamızın ismi e, index H T M L dosyasının içinde nasıl gözüküyor? Gördüğünüz gibi müzik olarak gözüküyor. Bu dosyanın ismini kendi dosyamızın ismiyle ismiyle değiştiriyoruz. Evet, index dosyasında değiştiriyoruz. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi
Yine sen yoksun karşımda, acılar pusu kurmuş. Yine hasretler.
Evet, gördüğünüz gibi müziğin ismini değiştirdiğimizde, yani dosyamızın içinde bulunan e, müziğin ismiyle dosyanın içindeki indeks H T M L dosyasının içindeki müziği değiştirdiğinizde tabii ki müzik çalmayacaktır. Buna dikkat etmeniz gerekli. Bir de şu var. Şimdi bu dosyamız indeks H T M L içinde resim var. Ama hakkımıza tıkladığımızda o resmi göremeyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Çünkü sadece indeks H T M L içine biz bu resmi ekledik. Diğer sayfalara da burada gördüğünüz gibi diğer sayfalara da ne yapmanız lazım? Sonradan eklediğiniz dosyaları bu sayfaya da eklemeniz gerekli. Mesela şu dosyayı, resim dosyasını, banner'ı diğer kopyalıyorum. kontrol C yapıp diğer sayfalarda da görmek istiyorsam aynı yere gelip kaydediyorum. Tabii bunu yaptıktan sonra kaydediyorum. Yani bir değişikliği ne yapmanız lazım? Tüm sayfalarda da yapmanız gerekti ki diğer sayfalarda da görüntülensin. Şimdi çalıştıralım hakkımızda. Bakın gördüğünüz gibi her sayfada otomatik geliyor. Müzik de aynı şekilde. Müziği de <clears throat> sadece indeks sayfasında koyduğumuz için sadece ana sayfada çalar ve diğer sayfalarda çalmaz. Ama şöyle bir şey var. Ee, diğer sayfalarda da tekrar başlayarak, hani diğer sayfaya geç, indeks sayfasında çalıyor. Ee, müzik ilerlediği zaman referanslar sayfasına tıkladığınızda müzik kesilir, tekrar baştan başlar. Ben çok fazla müziğin sitede e, olmasını isteyen birisi değilim. Ama isteyen arkadaşlar bu şekilde müziği çalıştırabilirler. <clears throat> Diğer konumuz e, web sitenizden dosya indirme kodu. Yani kendi web sitemizden bir dosyayı nasıl indirtebiliriz onu anlatmak istiyoruz. Bu kodu kopyalıyorsunuz.
Ee, tabii çalıştıralım bir sayfamızı. Şu anda bulunduğunuz sayfa ana sayfadır. Bulunduğu adı, yani nereye eklemek istiyorsanız oraya yerleştiriyoruz. Evet, şuraya bir B R kodu, yani bir satır aşağıya inmek için B R kodu kullanayım. Buraya yapıştırıyorum. <coughs> Kaydedelim. Evet, gördüğünüz gibi hazırladığınız dokümanı indirmek için tıklayınız diyor ama dokümanın dosyasının ismi dosya adı adi nokta P D F. Tabi dosyanızın ismi ve uzantısı olmak zorunda. Mesela bir sayfamızdaki e, gitme müziğini indirsinler diyoruz. Burada bir P D F dosya da olabilir. Buraya geliyorsunuz, müziğin adını gitme. Tabi uzantısını da doğru bir şekilde yazıyorsunuz. M P üç üç. <clears throat> Dosyamızı da yazdık. Evet, şimdi bu da e, sayfada görüntülenen kısımdır. Yani hazırladığınız dokümanı indirmek için tıklayınız kısmıdır. Sayfamızı bir yenileyelim. E, daha doğrusu burada kaydetmiş miyiz? Hayır, kaydetmedik. Bak, kaydedilmediği zaman e, kaydedildiğinde mavi, kaydedilmediğinde kırmızı renkli gözüküyor. Dosyayı kaydediyoruz. Şimdi e, bir daha F beş tuşuyla yenileyelim. Sonra tıkladığımızda gördüğünüz gibi aslında dosya ve buraya bir dosya koyarsanız e, dosya bilgisayara inecektir. <coughs> Evet. Yani dosya dediğimiz e, bir e, P D F dosya, Word dosyası gibi dosyaları koyabiliyorsunuz. Burada çalmasının nedeni dosya bilgisayara indiriyor ve e, çalıyor. Zaten indiremediği dosyayı e, çaldıramayacaktır. Diğer bir e, konu ise, bakalım diğer bir konumuz e, ise web sitemize video ekleme. Yani kendi web sitenize video nasıl ekleyeceksiniz? Bunu şöyle söyleyeyim.
Ee, kendi host alanınızı, yani kendi e, bilgilerinizin bulunduğu, yani bu dosyaların bulunduğu alanı çok fazla videolarla, müziklerle doldurmayın. E, çünkü sitenizin trafiğini etkileyeceğinden siteniz kapanabilir. Bu e, çok ayrıntı var aslında burada. Bunları da burada bahsetmek istemiyorum. O yüzden veya yavaş video izletebilirsiniz veya e, müzikleriniz yavaş dinlenebilir. Bu yüzden YouTube, Vimeo gibi e, video kanallarını kullanarak videolarınızı oraya yükleyerek daha sağlıklı bir biçimde videolarınızı izletebilirsiniz. Örnek yapalım bir tane. <coughs> Şimdi arkadaşlar ben bir kanalım var e, ve bu kanalda kendi videolarımı yayınlıyorum. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Bundan ücret de kazanabilirsiniz. Ee, şöyle videonuzu hazırladıktan sonra veya herhangi bir şey hazırladıktan sonra yükle kısmına geliyoruz. Yükleye tıkladıktan sonra videonuzu buraya atıyorsunuz ve video YouTube'a serverına yükleniyor. Yüklendikten sonra videoyu izleyebiliyorsunuz. Belli bir süre için sonra izlettiriyor. Yüklendikten sonra. Atıyorum şu video bu şekilde kanalınızda çıkıyor. Çıktıktan sonra çıktıktan sonra şöyle yapıyorsunuz. <coughs> Video izliyorken paylaş butonu var. Paylaş'a tıklıyorsunuz. Paylaş'a tıkladıktan sonra bu istediğiniz herhangi bir e, sosyal paylaşım sitesinde olabilir, paylaşabilirsiniz. Sitemizde yapacağımız için ekleye tıklıyoruz. Burada bize sitemizde yayınlayacağımız kodu veriyor. Bu kodu kontrol C ile kopyalıyoruz ve kendi bunu da e, hakkımızda sayfasına yapıştıralım. Yine buraya B R kodunu koyuyorum bir alt satıra inmek için. Açıyorum alanı ve bu alana kodu yapıştırıyorum. Bakın kanalınızdaki videonun kodunu genişliği beş yüz altmış, yüksekliği üç yüz on beş şekilde yapıyor. Bunu yaptıktan sonra e, sayfamıza gelelim. Hakkımızda sayfasında. Evet, gördüğünüz gibi video kendi sayfanıza <coughs> gelmiş bulunmaktadır. Bu şekilde videolarınızı çalıştırmanızda her zaman fayda vardır.
Merhaba arkadaşlar.
O yüzden YouTube gibi kanalları kullanarak sitenizde bu videoları yayınlayabilirsiniz. Daha hızlı ve yükleme ve daha hızlı işlem yapılacaktır. Evet, bugünkü dersimiz konu itibariyle bitmiştir. İnşallah bu konuyla sizlere birçok, sizlerin birçok sorusunu cevaplamış olduk. Sitemizde buluşmak üzere. Tabi bu şu kodları da size vereceğim. Hepsi yapılmış halinde vereceğim. Bir e, aksaklık, bir hata yapmışsak bunları da site üzerinden bize e, yorum olarak gönderebilirsiniz. İyi günler diliyorum.